Hepinize sevgiler arkadaşlar. 25-31 Temmuz haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor onlardan bahsedelim birazcık. Epey de uzun bir ara verdik elimizde olmayan sebeplerden dolayı. Bundan dolayı özür diliyorum. Umarım bundan sonra kesintisiz ilerliyor durumda oluruz. Şimdi Temmuz ayını da bitiriyoruz. Son haftasındayız artık. Astrolojik olarak neler var? Aslında çok güzel bir yeni ay var. Astrolojik olarak yeni aylar yeni başlangıçları temsil eder. Ara ara hep konuşuyoruz bunları biliyorsunuz. Bu yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor ki Güneş'in kendisini çok iyi hissettiği bir burç Aslan Burcu ve bu burçta bir yeni ay gerçekleşiyor olması gerçekten çok güçlü yeni başlangıçlar, çok kısmetli yeni başlangıçlar yapabileceğimiz bir dönemi de işaret ediyor gibi düşünüyorum. Burada özellikle tabii ki Aslan Burcu olması biraz daha o liderlik özellikleri veya o işte hani güçlü olduğumuz yönler, belki o kendimizi ortaya koymak istediğimiz meselelerle ilgili gerçekten çok güçlü başlangıçlar yapabileceğimiz veya fırsatları elde edebileceğimiz bir dönemi gösteriyor. Bu yeni ayın en güzel taraflarından bir tanesi gökyüzünde bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni olan Jüpiter'den harika bir etki alıyor arkadaşlar. Destek alıyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla hani oradaki kısmeti, bolluğu, bereketi biraz daha arttırmasını ve bizler için daha kısmetli olmasını bekleyebiliriz. Ama tabii ki gökyüzünün her zamanki küçük oyunları mı demek lazım bilmiyorum veya bizim için planları diyelim onlara, oyunları demeyelim. Hep böyle bir güzellik veya yeni bir başlangıç ya da fırsatlarla alakalı olan şeyleri konuşuyoruz ama illa yanına böyle bir takım zorlanmalar veya bir takım mücadele unsurlarını da eklemeyi unutmuyor böyle bir durumda. Dolayısıyla bu yeni ayın da kendi içerisinde bir takım zorlanmaları veya yapılması gereken ekstra durumları var. Neler onlar? Biraz onlardan bahsedelim. Bir kere hafta genelini bir değerlendirelim. Yeni aya tekrar geri dönelim diyeceğim. Şimdi 28 Temmuz'da haftanın ortasında bu yeni ay gerçekten çok önemli ve siz Koç burçları adına yeni ayın gerçekleşmiş olduğu alan aşk, çocuklar, hobiler, hayattan zevk aldığınız konular, yatırım, borsa, finans unsurlarının yer aldığı alanı aslında ifade ediyor ve bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması saydığımız konularla ilgili yeni bir takım fırsatları ya da başlangıçları beraberinde getirebilir. Örnek vermem gerekirse hayatınızda kimse yoksa yeni bir aşk fırsatı verebilir. Veya ne bileyim bir hobiniz varsa işte onu biraz daha böyle ete kemiğe büründüreyim, biraz daha üzerine uğraş vereyim diyeceğiniz unsurları biraz daha parlatabilir. Yatırım, borsa, finans konuları ile ilgili parasal anlamda belki yeni çıkış yollarını size gösterebilir gibi yorumlamamız gerekiyor.
Burada özellikle tabii ki aslan olduğu için ben hep şöyle yorumluyorum bunu ki hani güzel bir örnekmiş gibi geliyor bana da. Burada tabii ki o hayatlarımızda hepimiz biraz böyle figüran gibiyiz. Yani hep böyle bir şey için, ne bileyim, iş için, kariyer için mücadele ediyoruz, ailemiz için mücadele ediyoruz, sevdiklerimiz için mücadele ediyoruz. Yani hayat bizim hayatımız ama mücadelesini verdiğimiz kişiler için kendimizi biraz daha böyle fazla ön plana atıyor olabiliriz veya feda ediyor olabiliriz. Ya kendi hayatımızda biraz böyle figüran rolündeymişiz gibi, yani harcanabilir birisiymişiz gibi duruyor. Aslan yeni ayı bunun tam tersini söylüyor. Diyor ki ya hayat senin kendi hayatın, hayatının artık başrolünü elde etmen lazım diyor. Dolayısıyla bu yeni ay zamanında da biraz böyle bu alanları, biraz da bu farkındalığı belki yaşayacağımız gelişmelerle karşılaşabiliriz. Jüpiter desteğinden bahsettim. Jüpiter Koç burcunda, yani zaten sizin burcunuzda sizi oldukça kısmetli bir pozisyona sokuyor. Burada özellikle hani iş, kariyer meseleleri, işte ticari anlamda yeni ortaklık fırsatları ön planda olabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra işte aşk, ikili ilişkiler, evlilikle alakalı olan meselelerin biraz daha ağır basmasını bekleyebiliriz. Ama bu yeni ay olduğu zaman Jüpiter'in desteği var. Evet doğru. Ama Jüpiter aynı gün retroya giriyor. Yani Kasım ayının sonuna kadar sürdüreceği geri hareketine başlıyor Jüpiter. Şimdi Jüpiter retroya başladığı zaman evet kısmet gene o faydayı sağlayacaktır ama hani beklediğimiz, istediğimiz o etkiyle birlikte vermeyecektir onu. Hani burada biraz daha öncesinden yaptığımız yatırımlar, parasal girişimler veya almış olduğumuz riskleri biraz daha gözden geçirebilmek, biraz daha toparlayabilmekle alakalı olarak verecektir. Bu bir aşk, ikili ilişkiler meselesi olacaksa belki daha öncesinden kaçmış bir takım fırsatların önümüze gelmesi olarak verecektir. Diğer taraftan bu yeni ay zamanında Merkür çok etkin durumda ki Merkür de Aslan Burcu'nda, yani yeni ayın gerçekleştiği burçta. Merkür iletişimlerimizi idare eden, kontrol eden gezegen. Ya biraz daha hani yüksek tonajdan konuşma, biraz daha o fikir ve düşüncelerimizi karşımızdakilere zorla kabul ettirmeye çalışmak yönünde çalışabilir belki ama hani hafta içinde özellikle de yeni ay zamanında Merkür'ün Mars'la ve Satürn'le stresli etkileşimleri var. Şimdi Merkür Mars'la stresli etkileşimde ise kavga etmeyi beraberinde getirebilir arkadaşlar. Veya Satürn'le karşıt pozisyonda yer alacak Merkür hafta sonunda, yeni aydan hemen sonrasında. Burada özellikle otorite olarak gördüğümüz kişiler, yaşla tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin bizi baskılaması üzerine kurulu bir düzenden bahsediyoruz aslına bakarsanız. Dolayısıyla evet, yeni ay çok kısmetli, harika, çok güzel göstergeleri var. Oldukça bereketiyle geliyor. Ama hani burada söylemlere dikkat etmek lazım. Mars Boğa burcunda sizin para alanınızda parasal harcamalara dikkat etmek lazım. Evet, hobiler diyoruz, yatırım, borsa, finans diyoruz. Riske girmemek gerekiyor parayla alakalı olarak, daha temkinli hareket etmek gerekiyor. Daha emin olduğumuz yatırım argümanlarını kullanmamız gerekiyor.
Satürn Kova burcunda, burası sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarını ifade eden alanınız. İşte hafta sonunda Merkür'ün Satürn karşıtlığında yer alıyor olması, söylemlere veya sosyal çevrenizde dikkate aldığınız kişilerle fikir alışverişlerinde bulunduğunuz zamanki durumlara biraz dikkat etmek gerektiğini gösteriyor. Almanız gereken sorumluluklar varsa başına buyruk hareket etmemeniz gerektiğini gösteriyor. Bu sorumlulukları almanız gerektiğini, biraz daha disipline olmanız gerektiğini gösteriyor. Bu zorlanmalar bu yeni ayın etkilerini biraz daha kontrol altında tutabilecek fonksiyonda ortaya çıkıyor olmalı ve hani buradaki kontrol sizi sıkacak boyutta değil, daha temkinli hareket etmek anlamında söylüyorum. Sonuçta Koç burcu olduğu için daha heyecanlı, bir an önce yapayım, gerçekleştireyim, işte paraysa harcayayım, o yatırım, o argüman, risk de alırım ben burada, bu hobiyi hayata geçireceğim, aşk hayatıma yeni geldi, işte ben bununla ilgili de para harcayayım dersek eğer bu yeni ay zamanında gerçekten sonrasında çok büyük sıkıntılar ortaya çıkabilir. Özellikle finansal konularla alakalı gibi duruyor arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir yeni ay süreci geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.